Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben CremShanti T V'den Arda. Bugün sizlere arkadaşlar kulaklık takmanın ne kadar kötü, ne kadar takılmamız gereken bir şey olduğunu göstereceğim arkadaşlar. İsterseniz şimdiden başlayalım. Arkadaşlar ilki tam şurada gördüğünüz gibi şöyle telefonunuz böyle olur. Kulaklığı takarsınız böyle ama arkadaşlar e, bu neden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Kulaklığı tam yerine oturtmuyorsunuz ve sesi öyle bangır bangır açıyorsunuz ki telefonunuz bu hale gelir arkadaşlar. İkincisi ise arkadaşlar inanılmaz şekilde şarkı dinlemek. Şarkı dinleyin tamam da yüksek sesle dinlemeyin. İşte bakın şu kardeşimiz gibi size de böyle tren çarpabilir. Gördünüz mü yani arkadaşlar? Asla böyle bir şeyler yapmayın. Evet arkadaşlar, üçüncüsünü gösteremem çünkü YouTube amca bize kızıyor. Bunu asla gösteremem. Ee, kız şimdi ne yapıyor biliyor musunuz? Almış böyle telefon şarjda. Takmış kulaklığı. Bangır bangır müzik dinliyor. Elektrik gelsin bu kulaklık yoluyla bunun kulağına böyle bir çarpsın böyle yüzü bir yansın var ya, o fotoğrafı gösteremem size. Yani kızın her yüzü yeri yanıyor. Haberlerde bulabilirsiniz bunu arkadaşlar bu arada. Gerçekten çok kötü. Yüzü falan yanıyor. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni desteklemek ve mutlu etmek istiyorsanız şu tuşa basarak, bir dakika, şu tuşa basarak videoyu beğenmeyi, şuna basarak da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.